Günaydın. Geç mi geldin?
Evet.
Siz repo değil miydiniz ya?
Ya gerçekten ben seni anlamıyorum. Yani nasıl böyle hiçbir şey olmamış gibi konuşuyorsun sen?
N- ne yapayım istiyorsun yani? Ne yapabilirim? Yani sen bana böyle bakacaksın. Ben sana böyle bakacağım, hiç konuşmayacağız. Ya da hiç bakmayacağız birbirimize. Öyle mi olacak? Öyle mi istiyorsun, öyle mi olsun?
Bu kız bu evde olduğu sürece hiçbir sorunumuz çözülmeyecek. Tamam mı?
Allah Allah. Yahu bir iki gün kalacak zaten.
Hı hı. Evet.
Evet.
Bir iki gün kalacak. Sonra gidecek. Sonra tekrar gelecek. Sonra tekrar gidecek. Hep böyle yani.
Evet böyle. Kız benim kızım. Kız benim kızım. Ne yapayım istiyorsun yani? Ne yapayım?
Mesela kendini benim yerime koysana. Ha? Ben böyle eve giriyorum bir gün. Aa biliyor musun benim eski sevgilimden bir çocuğum varmış diyorum.
Yavaş.
Tamam mı? Sonra böyle getirip burnunun dibine koyuyorum. Nasıl?
Her şeyin suçlusu benim, tamam mı? Her şey benim hatam, benim yüzümden oldu. Her şey. Oldu mu şimdi, rahatladın mı?
Hala hiçbir şey kabul etmiyorsun. Ve her şeyi benim üzerime yıkmaya çalışıyorsun.
Neyi kabul etmiyorum be? Neyi kabul etmiyorum?
Beni zorla kötü yapmaya çalışıyorsun. Senin hataların bedelini niye ben ödeyeyim ki?
Ne istiyorsan yap dünya. Ne istiyorsan yap. Melis'i unutma. Canın ne istiyorsa onu yap. Tamam mı?
Aa, bizim Melis diye bir kızımız vardı değil mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Niye şu an sesimi çıkarmıyorum biliyor musun? Melis üzülmesin diye. Bir daha hasta olmasın diye. Çünkü senin aksine benim düşünmem gereken tek bir evladım var. Bir tane.
Ne yapacaksın bugün?
Annemle buluşacağım. Birkaç tane ev bulmuş da onlara beraber bakalım istedi.
Hadi hayırlısı, inşallah istediğin gibi bir ev bulmuştur.
Umarım.
Babacığım biz de arayalım Demet teyzeyi. Hem yardım ederiz, birlikte gideriz.
Olur kızım. Arayayım mı?
Yok yok, gerek yok bence.
Neden?
Çünkü şey biz daha e, karar vermedik. Kaçta buluşacağız, nerede buluşacağız falan hiçbir şey belli değil.
Hmm.
E biz ararız işte. Plan yaparız birlikte.
Bence aramayalım. Yani bak şöyle aslında. Sanırım annem böyle ikimiz yalnız olalım istiyor bugün.
Hmm. İyiymiş.
O zaman tamam tabii.
Yani.
Biliyor musun? Senin için çok seviniyorum aslında. Yani Jale Hoca'yla kalmak istemiyordun zaten. Bence bu yeni ev sana çok iyi gelecek.
Bence de.
Yeni bir ev, yeni bir oda. Çok güzel olacak her şey. Hem za- zaten her şeyin en iyisini hak ediyorsun.
Sağ ol.
Tabii ben de bundan sonra yalnız kalacağım.
O neymiş?
Ne güzel alışmıştık Zeynep'e. Şimdi hemen gidiyor.
Orası öyle. Bir boşluk olacak gidince tabii ama.
Daha iki gün oldu ama geleli.
Ha, iki gün üç günü var mı hiç? Yine gelirsin değil mi?
Yani tabii ki gelirim. Annen izin verirse.
Ya saçma mı sen anneme ne bakıyorsun? Keşke bizle temelli kalabilsen. Hem babamın odası da var. Aşağıda. Onun içindeki eşyaları çıkarırız. Yeni eşyalar alırız. Zeynep'in odası yaparız değil mi baba? Ama tabii benimki de hayal. Yani Demet teyze asla böyle bir şeye izin vermez.
E biz seninle ikimiz yaparız. O odayı Zeynep için hazırlarız. Onun odası olur. Geldiğinde orada kalır.
E, süper olur. Değil mi? Sence?
Bilemedim şimdi.
E tamam ben hemen hazırlıklara başlarım o zaman.
Ben çıkayım artık, geç kalacağım.
Tamam. Ben yolcu edeyim seni.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Tamam.
Ara beni tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Dikkat et kendine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.